Sen de bak abi, bakma. Bak, bak. Bayanlar baylar, geçtiğimiz günlerde muhteşem bir gösteri izlemiştik. Gerçekten de herkesi eminim ki ekranları başındaki herkesi de koltuklarına kitleyen, televizyonlarına kitleyen bir gösteri olmuştu. Ve şimdi huzurlarınızda Aref!
İnsanlar sadece ışığın olduğu yerde görür. Ama onlar karanlıkta da görür. Bugüne kadar hiç görmediklerini görmeye hazırsan, şimdi daha fazla konsantre ol. Daha fazla ve daha fazla.
Burada her şey başka. Hayat alt üst, yer çekimi yok. Doğa kanunu ters düz. İnsan doğar, yaşar, görür. Bir gün biri dünyayı tersine döndürür. Neredeyim diye sorma burası. Bir yer değil akıl ve gözün arası. Neredeyim diye sorma burası. Bir yer değil Aref'in dünyası.
Bugün hep beraber bir gösteri yapacağız. Bunun için sahneye bir kişi alacağım. Ama yine her zamanki gibi bunu random olarak seçeceğiz. Şu oyuncağı atarak bir kişiyi seçeceğim. Şunu jürimize uzatabilir misiniz? Teşekkürler. Arkaya bakmadan bir kişiye atmanızı isteyeceğim.
Çok iyi. Siz de ayağa kalkın. Arkaya bakmadan bir daha atmanızı isteyeceğim. Tamam. Siz de aynı şekilde istediğiniz bir tarafa atmanızı istiyorum. Aynı şekilde bir daha atacağız. Ve bir bayan tutacak bunu. Sadece bayanlar tutacak. Atabilir miyiz oyuncağı? Tamam. Sizi alalım sahneye. Hoş geldiniz. Adınızı öğrenelim.
Ebru.
Ebru Hanım.
Evet.
Çok iyi. Şimdi hep beraber bir oyun yapacağız ama siz sahnede olacaksınız. Bunun için size kağıt kalem vereceğim. Ve buradaki kağıtta istediğiniz herhangi bir şeyi yazıp ya da çizmenizi isteyeceğim. Şu şekilde yazın. Kimseye göstermeden kendinize doğru tutun. İstediğiniz herhangi bir şeyi yazın.
Onunla ilgili çiziyorum değil mi? Yazdığım şey.
Neyle ilgili?
Yazdığım şey.
Fark etmiyor.
Herhangi bir
İstediğiniz herhangi bir şey. Bir işaret olabilir, bir imza olabilir, bir yazı olabilir, bir çizim olabilir, fark etmiyor. Yazdıktan sonra kağıdı katlayın. Katlayın. Bir daha katlayın. Tamam. Alabilirim defteri ve kalemi. Tamam. Bir daha katlayın onu. Şimdi bayağı katladınız. Kağıdınızı şuradaki zarfın içine koyuyorum. Zarfı alıp yapıştırmanızı istiyorum. Önce içeri ittirin.
Tamam, yapıştırın. Tadı iyi olmayabilir ama. Tamam.
Hiç de sevmem.
Kapatın. Şimdi başka zarflar gelecek sahneye. İstediğiniz bir şey yazdınız. Size sadece özel. Doğru mu? Zarfları alalım. Birazdan ben sizin zarfınızı öbür zarfların arasından bulmaya çalışacağım. Ama bugüne kadar belki kimsenin denemediği bir yöntemle bulmaya çalışacağım. Şunu alalım. Şimdi iyice konsantre olmanızı istiyorum. Sadece yazdığınız kelimeyi ya da çizimi düşünmenizi istiyorum. Sadece onu düşünün. Peki. Şimdi ben şurada gördüğünüz bıçakla bir şey deneyeceğim. Bir de zarfları alacağız. Ben bıçağı size doğru atacağım. Ve sizin tam iki elinizin ortasında bıçak tam o kağıda denk gelecek. Yapabilir misiniz?
Yaparım yani ben.
Yaparsınız. Korkmuyorsunuz.
Yok, korkmuyorum.
Korkmuyorsunuz. Çok iyi. Süper. Şimdi şurada gördüğümüz zarfların hepsi kapağı kapalı gördüğünüz gibi. Bunların arasına koymanızı istiyorum. Ve karıştırın. Hepsi boş zaten. Sadece sizin koyduğunuz zarf dolu. Arasına koyun, karıştırın istediğiniz gibi. Çok iyi. İskambil gibi. Tamam, yeter isterseniz. Bayağı bir karıştı. Biliyor musunuz nerede olduğunu? Bilmiyorsunuz. Şu şekilde tutun. Ben şimdi bıçağı atacağım. Ve denk geldiği yerin bir sağ zarf sizin zarf olacak. Tamam. 1, 2. Bunu daha güvenli bir şekilde yapalım o zaman. Şunu alayım. Şunu boynunuza asacağım.
Ay evet, olabilir. <laughs>
Olabilir. <laughs> Çok iyi. Elinizde tutabilirsiniz. Şimdi zarfları alayım şöyle. Arkadaşa verelim. Siz sadece ellerinizi yana tutmanızı isteyeceğim. Çok iyi.
Birazdan arkadaş zarfları yavaş yavaş bırakacak ve ben bir anda bıçağı açacağım. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Boynunuzdan çıkarmanızı istiyorum. Sadece bir zarf gördüğünüz gibi
<laughs> İnanamıyorum.
şuraya saplandı.
Yuh yani.
Şimdi zarfı çıkarmanızı istiyorum. Zarftan tutun. Köşesinden çek. Şöyle çok iyi. Çıkarın. Açın. Ne yazmıştınız?
Ebru.
Ebru.
Bir de imzam.
Bir de imzanızı açın. Kameralara gösterebilir miyiz? Doğru sizin. Bu da hatıra olarak sizde kalsın. Teşekkürler. Alkış alalım arkadaşlar. Kameraya bir daha gösterin.
Efendim? <laughs> Tamam.
Teşekkürler. Şimdi beraber bir video izleyeceğiz. Bu videoyu neden izledik? Bugün burada yapacağım oyunu gördüğünüz bu hayvanlardan örnek olarak yapıyorum. Ve hep beraber izliyoruz.
Birazdan ben ellerimi deli gömlekle bağlayarak, belki izlemişsiniz filmlerde, şu şekilde ve ters bir şekilde beni arkada gördüğünüz mekanizmaya asacaklar. Yukarıda gördüğünüz ip, yanlardaki gördüğünüz mekanizmanın iki tarafını birbirine tutturuyor. İpi birazdan yakacağız. Yaptığımız testlerde gördüğünüz ip yaklaşık 79 saniyede tamamen yanıp ve kopuyor. İp kopunca iki taraftaki demir ve bıçaklar yaklaşık 200 kilogram birbirine gelerek arasındaki herhangi bir şeyi parçalıyor. Sakın kimse bunu evde ya da herhangi bir yerde denemeye kalkmasın. Çünkü burada yaptığımız gösteri bayağı denenmiş ve profesyonel bir şekilde yapılacak.
Güzelliğe bak çocuktaki ya. Yani her şeyi güzel. Üstünde giydiği şu ekibinin kıyafeti falan.
Şimdi jüriden bir kişiyi sahneye çağırmasını istiyorum bunu denemesi için. Herhangi bir kişiyi seçebilirsiniz. Ya da isterseniz sizden de birini alabilir.
Kız erkek fark ediyor mu?
Yok, fark etmez. Erkek olursa daha iyi olabilir.
Yok. Dur sen şu montun var zaten. Ne? Kırmızılı kırmızı sen.
Hoş geldiniz. Adınızı öğrenelim.
İsmim Ferhat Gül.
Memnun oldum. İyice arkamdaki kemerleri kontrol etmenizi isteyeceğim. Sağlam mı? İyice çekin elinizle. Sağlam mı?
Sağlam.
Eller sağlam. Doğru mu? Tamam. Teşekkürler. Alkışlayalım arkadaş için.
Son 60 saniye. Son 30 saniye. Son 20 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Aksaklık olsa ne olacaktı?
Gidecektim.
Vallahi çok enteresan birisin. Yani enteresan derken bir kere seni tebrik ediyorum. Sen zaten çok şıksın ama arkadaki ekip arkadaşların seninle çalışıyor herhalde, öyle mi?
Evet.
Bayağı bu işi artık sen şey haline getirmişsin. Yani bir iş yeri haline getirmişsin. Kıyafetleri nereden? Tasarlayan arkadaşınız her kimse tebrik ediyorum.
Tasarımcımız o tasarım.
Ellerine sağlık.
Teşekkürler. Maziyar Topal.
Renkler
İranlı kendisi de.
öyle mi?
Evet.
Ne topal?
Maziyar.
Maziyar. Neyse çok başarılı. Duruş, onların yüz ifadeleri, yani arka taraf çok daha görsel. Sen zaten muazzamsın. İşte o yüzden ben bu programı çok seviyorum, Yetenek Sizsiniz. Çünkü buradan başka bir şey çıkıyor. Yani buradan, sen buradan çıktın. Buradan çıkan bir sürü insan var. Ve de çıkanlar da hiç öyle boş değiller görüldüğü gibi. Onun için ne bileyim ağzım açık seyrettim işte. Ne diyeyim?
Teşekkürler.
Aref. Çok da yakışıklısın bu arada.
Sağ ol. Teşekkürler.
Evet.
Sergen.
Valla ben genelde negatif bir yorumcuyum biliyorsun burada. Ama öyle iki gösteri seyrettik ki yani hiç söylenecek bir şey yok. Çok profesyonel. Yani mükemmele yakın iki tane gösteri seyrettik. Çok profesyonel çerçeveye geçmişsin. Onu görüyoruz burada.
Teşekkürler, sağ olun.
Yani Yetenek Sizsiniz de biz tabii ki gösterileri ilgiyle seyrediyoruz. İyi gösterileri. Ama seninki Yetenek Sizsiniz çıtasının üzerinde. Hakikaten çok sıra dışı gösteriler. İllüzyonu herkes yapıyor ama sunması farklı. Yaptığın olay da farklı. Yani tek bir şey söyleyebilirim ben. Seni en kısa zamanda yine bekliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Yani o herhalde 20 kaldı 10 kaldı o sana olan bir uyarıydı değil mi?
Evet, evet.
Sen duy diye.
Evet.
Mustafa'dan rica edelim bir daha göstersin de. Bir ara çözemiyor gibi oldum falan. Bana mı öyle geldi?
Yani öyle oluyor <laughs> zaten.
Öyle oluyor.
Deli gömleğinden çıkmak pek de kolay değil.
Çok kolay değil.
Deliler için yapmış.
O deli gömleği bile o kadar şık ki. Yani ben onu giyebilirim.
Dur görüntüler geldi sonra konuşacağız onu. Şurada yapamıyor gibi geldin bana bir araya.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Evet. Çok başarılı. Yani şöyle çok başarılı. İnsan şunu düşünüyor. Ya yapamasaydı diye düşünüyor tabii. Benim için güzel olan o. Yapamasaydı ne olacaktı? B planı ne? Onu bilemiyorum.
Ben ya bir aksaklık olsa ne olacak? Yani <laughs> bir aksaklık olsa.
Zaten bunu göze alamıyorsanız bence sahneye çıkmak bir anlamı yok.
Çünkü başarılı ve sahnede olan insan mutlaka zaten biraz deli olmalıdır.
Zaten
Deli olmadan olmuyor.
Evet.
yani
Şunu versene, şu deli önlüğünü. Karışma.
bayanlar için yapabiliriz. <laughs> Bir küçük size'ını.
Vallahi ben bayıldım şuna. O kadar güzel ki.
Hakikaten bir giysene.
Yalnız bunu aç giy şimdi 2 saat. Yani bak bir şey söyleyeyim mi? Deli gömleği bile yakışır yani. Yakışır mı bir insana? Yakışır kardeşim. Pardon.
Dur ya.
Düzeltsene.
Dur zevkle. Dur bir tane daha var.
Allah'ım.
Dur şunu da çözeceğiz herhalde.
Becerebilirsen onu...
Tamam dur.
Bak işte. Vallahi yaptı. Pardon. Ay, acıtır. Ana bunun önü çıkmıyormuş.
Sol kolu çözsene sen ya. Tamam. Giydir Sergen. Şuna yardım et de giydirelim. Açılmıyor ama ya. Dur dur. Ama bir ayağa kalkman lazım. Bir görelim şöyle.
Boyun posu mu?
Hayır kalk kalk kalk. Çok güzel oldu ya.
Takıldı. Sergen.
Bir şey bu kadar yakışır.
Acun kendine gel bak çok.
Tamam. Tamam tamam.
Ben deliyim.
Bak.
Acun.
Vallahi bak yakıştı. Vallahi yakıştı bak. <laughs> Hayır.
O nasıl korkuyor bak bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ne korkacağım ya? Güzel. Neyse tamam. Hadi. Aferin geçti geçti hadi geçti. Tamam. Tamam hadi. Geçti hadi. Hülya aferin.
Yemin ediyorum ben buna bayıldım.
Ver bakayım abiye şimdi bunu.
Ben...
<laughs> Tamam geçti. Hülya tamam. Her şey normal. Tamam mı?
Tamam en iyi kim?
Aref, sen, Sergen, sensin.
En iyi kim? Ha.
Sen mükemmelsin.
Aynen.
Tamam.
Aferin.
Geçti. Tamam. Alkışlıyoruz Hülya Avşar'ı.
İşte bana hep böyle muamele yapa yapa delirtti beni.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz. Seni yakın zamanlarda bir kez daha görmek istiyoruz. İnşallah ikinci tura başlayacağız. İkinci turdan önce bir kez daha vaktin olur. Bizi ziyaret edersin.
İnşallah.
Başarılar diliyoruz gösterilerinde.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşürüz.